Ben Büşra. Size bugün Planner 5D hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu Planner 5D'yi nerelerde kullanabilirsiniz? Photoshop bilmiyorsanız ya da yeni tasarım aşamasındaysanız, birinci sınıfsanız veya ikinci sınıfsanız, 3D programlarını bilmiyorsanız hızlı ve basit bir Photoshop ve 3D program olarak düşünebilirsiniz. Ama çok fazla Photoshop gibi de değil. Sadece boyama kısmını, ben boyama yapmak istemiyorum, finallerim var, yetişmem gerekiyor diye düşünüyorsanız Photoshop çünkü biraz uğraştırıcı, güzel olması için. Bunun yerine hemen yarım saatte veya 20 dakikada yapabileceğiniz basit bir çizim program olarak görüyorum. Şimdi Planner 5D olarak siteye girdiğimizde şimdi başlaya tıklıyoruz. Buraya tıkladığımız zaman burada sıfırdan başlamak, akıllı sihirbaz, plan yükle ve şablonlar gibi projelerimiz var. Bu projelerde sıfırdan başladığınızda dediğimiz gibi sıfırdan çizimler yapıyorsunuz. Akıllı sihirbazda ise otomatik olarak size bir tasarım konsepti yüklüyor. Plan yükle dediğiniz zaman burada hem üye olmanız gerekiyor, artı olarak şu şekilde buraya bir miktar para yüklemeniz gerekiyor. O zaman planlarınızı yükleyebiliyorsunuz. Benim projelerim, daha önce tasarladığınız projeleriniz veya çizimleriniz varsa burada onu kaydetmek veya taslak şeklinde düşünebilirsiniz. Ben sıfırdan başlamak diyorum. Sıfırdan başladığımızda bize bir oda veriyor kendisi olarak. Çünkü bu birazcık da iç mimari bir program ama bizim finallerimizde öğretmenlerimiz bu projelerin boyamalarını istiyorlardı bizden Photoshop olarak. Hani nasıl olacak, dizaynını da istiyorlardı. Ben o yüzden belki yine yani bizim üniversitedeki gibi isteyenler olabilir diye arkadaşlarımıza yardımcı olmak istiyorum. Yani bizim çektiklerimizi siz çekmeyin. Şimdi buraya gelecek olursak burada üst katlar hakkında biraz bir bilgi verelim. Burada birinci kat, iki boyutlu veya üç boyutlu. İki boyutlu derken bakın şu şekilde. Üç boyutlu diyorum. Üç boyutlu halini gösteriyor o zaman. Ayrıca bakın burada saved okudum. Yani burada aslında projeyi siz çizerken de kaydediliyor. Çünkü biliyorsunuz ki internet aniden kesilebilir, bilgisayar aniden kapanabilir ama bu program aynı zamanda otomatik kaydetme şeyine sahip. Bakın şu şekilde bir odamız var şu an. Burada evin maalesef dış dizaynını yapamıyorsunuz. Kapılarını, pencerelerinizi koyuyoruz ama şu tuğlalara geçemiyoruz maalesef ki. Burada render kısmı var. Realistic renderlarınızı alabilirsiniz ama şu şekilde Pro'ya, yani panorama, güzel renderlarınız, gerçekçi render için şey istiyor. Gene buraya bir miktar para ödemenizi istiyor. Onun yerine ben şu şekilde yapıyorum. Bu üç boyutlu halini gösterdim ya. Bunun ekran görüntülerini, SS'lerini falan alıyorum. En azından eskiz ve tasarım aşamasında bu gayet yeterli bir durum. Ayarlar kısmına gelecek olursak projenizin adı ne? Mesela ne olsun? Minimal bir villa. Ya da Mini tiny house diyelim, küçük bir proje olsun. Burada arka planı nasıl olacak, bu şekilde mi, çimen mi istersiniz? Ben daha çok bu şekilde arka planını beyaz yapıyorum çünkü benim şu anki bilgisayarım bunu kaldırıyor. Bunu kaldırdığı için ya da kasmalar olmaması için bu şekilde kullanıyorum. Eğer sizin bilgisayarınız muhakkak daha iyidir. Benimki çünkü 12 yıllık bir bilgisayar. Ona rağmen bu projeyi, yani bu sayfayı kaldırıyor. Sizinki rahat rahat kaldıracaktır. Boyutlara gelelim. İşte metre mi istersiniz, feet, inç mi çalışırsınız? Buradaki şeylere çok fazla dokunmanıza gerek yok. Burada yazdır var. Projeyi kopyalayabilirsiniz. Şu kısımda da yani isterseniz bu çizimi paylaşabilirsiniz, isterseniz yazdırabilirsiniz. Şöyle bir olayı da var bu sayfanın. İlerleyen zamanlarda burası için tasarımlar, fikirler, yarışma projeleri oluyor. Buralara katılıp para kazanma olaylarınız falan olabilir. Burada benim projelerim, işte eski projelerinize dönebiliyorsunuz ya da ekleyebiliyorsunuz. Burada birinci kat olarak mesela bu odayı vermiş. Bunu tekrar yok ben üstüne bir kat daha ekleyeceğim derseniz yeni kat da ekleyebiliyorsunuz. Bunları tasarım aşamasında ben size göstereceğim. Şimdi böyle bir odam var. Odalar kısmına gelelim bakalım neler varmış. 5 dakika.